Arkadaşlar merhaba. Melisacık uyudu. Ama bebeği uyanık. Yaramaz bebek. Arkadaşlar Melisacığı uyuttuk. Sırada bu minnoş var. Bu minnoşu uyutmamız lazım. Bakın hazır Melisa uyumuşken biz de şu muhteşem manzarada o minnoşu da uyuttuktan sonra bir çay içelim. Bugün çok yorulduk arkadaşlar. Çünkü Melisa'yı gezdirdik, dolaştırdık. Güzel bir geçirdi. Şimdi artık biz de anne baba dinlenme saatine geçelim. Şimdi biraz size şöyle güzel bir manzara izleteyim. Sonra da sizi öpücüklerle uğurlayalım. Bay bay arkadaşlar, bay bay. Şöyle güzel manzaraları çekelim. Oh, mis gibi arkadaşlar. Cennetten bir köşe. Melisa mis gibi deniz havası alırken uyusun. Biz de biraz. Siz de buyurun gelin. Çay kahve içelim. Ne seversiniz bilmiyorum ama. Bakalım. Minnoş Melisa'nın şöyle. Bakın buralarda çadırlar, kamplar da var. Bir gün yazın sizinle bu çadır kampı da şey yapalım. Çadır kampı da çekelim. Bakın çadırlara da bakalım. Çadır kampları da görelim. Bakın arkadaşlar. Bir gün sizinle havalar ısınsın yazın şu çadırları da çekelim arkadaşlar. Çekelim. Melisa uyudu mu anne? Uyudu tatlım, uyudu. Ben de uykum hiç yok. Biraz kayalıklarda oynayabilir miyim? Tabii ki oynayabilirsin. Gel bakalım tatlım. Hop, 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 hop. Sen yorulmadın mı? Hop. Hoppa. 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 Arkadaşlar bu minik Melisa oyun oynarken bu yatıyordu. O yüzden tam uykusunu almış. Hadi bakalım. Şey at denize. Hoppa. Aferin. Na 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 na. Hadi keyif yapsın biraz benim minnoşum. Hadi biraz sen de dinlen. Hadi bakalım. Aa, bakın baba geliyor. Melisa olsaydı şimdi baba olurdu. Baba. Baba. Baba buraya gelme sakın, tamam mı? Buraya gelme sakın. Melisa uyuyor. Baba. Bir tane beyaz bir köpek geliyor arkadaşlar. Melisa yatıyor. Na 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 na. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Benim de tatlı kuzum. Tatlı tatlı. Melisa'ya bakalım. Melisa. Melisa. Kalk kalk. Kalk kalk. Kalk. Benim uykum yok. Kalk kalk. Kalk Melisa.
Karışma Melisa'ya tatlım. Karışma bebeğim. Melisa'ya karışma. Melisa uyumak istiyor. Hayır hayır kalksın. Hayır hayır kalksın. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay, ben buradayım. Ta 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 la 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 la. Ben buradayım. Aa, kamp yapalım. Anne, Melisa uyanınca burada kamp yapalım. Tamam, uyansın. Ama Melisa'ya karışma, biraz uyusun, tamam mı? Biraz uyusun. Biraz uyusun. Tamam mı? Hadi bakalım, geç bakalım, biraz kayalıkları gez bakalım sen. Kayalıklarda ne var ne yok bakalım. Hadi bakalım. Gel biraz taş atalım. Biraz taş atalım. Hop. Hop atıyorum. Hop. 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 Hadi gel. Kayalıklarda gezelim. Hadi bakalım. Burada poniler de vardı. Onlar nerede? Onlar şimdi yatıyorlar. Elleme, tamam mı? Sen bir tek sen uyanık kaldın. Sen niye uyumadın bakalım Minnoş? Ha? Niye uyumadın? Balık tut hadi gel. Gel bakalım şöyle bir balık tutalım seninle. Ha, senin oltan olsun bu. Gel bakalım. Oltan olsun. Fa fa fa. Fa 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 fa. Fa. Aa, kuşlara bak. Karga. Neyse olsaydı şimdi kargadaydı. Karga. Peki. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Melisacık uyudu. Melisacıkla tekrar uyanınca video çekeriz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Öpüyoruz sizi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın, like atın, tamam mı? Bay bay arkadaşlar. Melisacık gözlerini açtı, biraz sallayayım. Bay bay.